Şu Cinali'yi bir birey gibi düşünün. Her temel hak ve hürriyet, özellikle negatif statü haklarını kastediyorum, bireyin etrafında dokunulmaz bir alan inşa eder. Bu tıpkı Star Wars'u sevenler için uzay mekiğinin etrafındaki ışın kalkanı gibi bir şeydir. Ama şunu biliyorsunuz, temel haklar mutlak dokunulmaz haklar değildir. Sınırlanabilir, çekirdek haklar hariç. Yani bazen devlet şu alandan içeri girer, temel hak ve hürriyetleri sınırlandırır. 1. Temel hak ve hürriyetler nereye kadar sınırlandırılabilir? Öze dokunmayacak kadar sınırlandırılabilir. 2. Temel hak ve hürriyetler nasıl sınırlandırılabilir? Ancak kanunla. Yani kolluk evden içeri girip arama yaparken kafasına göre arama yapamaz. Kanundaki usul ve esaslara uygun hareket etmek zorunda. 3. Devlet neden şu alandan içeri girer? Devletin şu alandan içeri girmesi için bir neden olması gerekiyor. Benim çok sevdiğim bir idare hukuku hocam, kulağını çınlatayım, merhum İlhan Özay. İdari işlemlerde yetki unsurunu anlatırken şey derdi, tatlı bir de konuşması vardı, şey derdi. Bayram değil, seyran değil, eniştem beni neden öptü derdi. Şimdi bakın, eniştenizin sizi öpebilmesi için ya bir neden olması gerekiyor. Ya bayram olacak ya seyran olacak. O zaman bunun anlamı şu.
Sicil kaydı, vergi borcu yoktur yazısı.
Bayram değilse
Bakın bunlar yeni durum yaratmayan, olanı yazan şeylerdir. Mesela gittiniz, size dediler ki maliyeden vergi borcu yoktur yazısı al. Bu yazıyı aldığınızda o yazı yeni durum mu yaratır, olanı mı yazar? Ya da adli sicil kaydı getir dediğinde biri size o adli sicil kaydı yeni durum mu yaratıyor, zaten olan durumu mu yazıyor? İşte böyle işlemler belirleyici oluyor. Yeni durum yaratmıyor, olanı yazıyor. Ya da diyor ki size transkript getir. O not dökümü yeni durum mu yaratıyor, zaten olan notlarınızın dökümünü mü veriyor? İşte belirleyici işlem bu demek. Ama bunun dışında mesela bir atama işlemi yeni bir durum yaratır. Görevden alma işlemi yeni durum yaratır. Disiplin cezası vermek yeni durum yaratır gibi.